Selam arkadaşlar. Hellcase bir CSGO kasa açma sitesi. Bu siteden upgrade yapıp kasa açarak bakiyenizi katlayabilirsiniz. Hemen sizler için bir deneme yapıyorum. Evet, gördüğünüz üzere katladık paramızı ve çıkıyoruz. Promosyon kodumuzu kullanıp bonusunuzu almayı unutmayın. İyi seyirler.
Yani woxic yerine gerçekten çok iyi bir oyuncu gelse dahi ki bence gelecektir zaten. Bir AWP'ci de gelecektir büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Böyle bir ortamda oyun kalitesi belki yine oluşabilir ama işte o bayrak adamlarla beraber bir takım kurulması, Türkiye Counter Strike'ını kurtarma projesi bence önemli bir yer alır diye düşünüyorum. Woxic olmadığı noktada. Gelebilecek oyun sayısı çok az. Evet. Çok çok az. Bu arada ya duyuru da şöyle hatırlatalım. Gelecek takım tekliflerini değerlendirmek istemiş diye çıktı. Yani aslında bir LFT atma gibi düşünebilirsiniz. Bu da takımdan çıkıyor demektir. Bir şey. Hele TV bench gözüküyor. İşte aktif kadrodan çıkıyor arkadaşlar. O anlama yani. Böyle bir durumdaki oyuncu az kadro tutamazsınız zaten. Yani o biraz garip bir program olur. Ya şöyle chat'e bakıyorum. Yani isimleri konuştuğumuzda Sensei bence iyi bir oyuncu ama bu seviyede oynayabilir mi? Bir takımın ana AWP'si olabilir mi yine? Eternal Fire gibi mesela. Yani xantares'in ana AWP'si olabilir mi? Xantares'in olduğu takımda. Onun için bence biraz erken diye düşünüyorum. Olursa böyle bir ihtimal. Çok fazla Easy ismi dolanıyor. Yani Easy şöyleydi. Hatırlayın, ben o zamanlar maçlarını yayınlamaya devam ediyorum. Hem Boca Boston hem de Nine zamanlarında. Yani Easy gerçekten smurfluyordu o dönemlerde. Yani bayağı her maç 25-30. Çok az ölüyor. Çok doğru move'lar atıyor. Yabancı takımların, rakiplerin çoğunda bu adam hile mi falan gibi böyle bir hani o kadar iyi oynuyor ki öyle bir izlenim bırakıyor falan. Öyle bir durumdaydı. Ve zaten online takımının çok büyük seviyelere gelmesindeki aslında başrollerden bir tanesiydi Easy. Ama şu an Easy bambaşka bir kariyerde. Berlin'e giden takımların bir tanesinde yer aldı. Tek takım daha doğrusu. Berlin'e giden tek takımda yer alan bir oyuncuydu. Şimdi başka bir Valorant kariyeri var. Döner mi? Dönmeye ikna olabilir mi? Kendi dönmek isteyebilir mi? Bunların hepsi bayağı soru işareti yani. Kolay bir proje olmaz Easy'yi tekrar getirip AWP'ci olarak oraya koymak. Verim alınarak koyarsan bence yararlı olur. Tier 3'e bile çıkamamış neredeyse Easy, abi yapmayın. Yanlış izlenim. Easy Türkiye turnuvalarını kazandı takımlarıyla beraber. Sonrasında şu an çoğu takımın aynı seviyede olduğu o zamanlar çok daha zor bir Counter Strike vardı. MDL dediğimiz seviyenin ucundan döndü. Yani şu an çoğu takımın işte benzer seviyede oynadığı, ESL'in bu Pro Ligi'nin bir altı dediğimiz, daha Eternal Fire'ın yeni oradan çıkıp Pro Lig'e yer aldığı, yani çok yakın zamanda çıkıp Pro Lig'e geçtiği aşamadaydı Easy zaten gibi bir durum var. Ama tabii onun üzerinden çok uzun zaman geçti. Dediğim gibi o performans keşke tekrar dönülebilir mi? Tekrar oradan verim alınabilir mi? Bunlar zaten gerçekleşirse soru işaretlerinin ortadan kaldırır. Imor AWP geçme olasılığı var mı? Bence geçebilir. Ana AWP'ci de olabilir ama Imor'un ana AWP'cisindeki en büyük sorun çok agresif ve hareketli oynamasından dolayı pozisyon AWP'sini oynayamamasıydı. Yani Imor'a sen dur şuraya tut diyemezsin AWP ile. O hareketli, sürekli mobil olmak ister. O da bazen çok basit vuruşları kaçırmasına veya alanları safe bir şekilde ona bırakmayı engelletiyor biraz. Paz dönemedi. Ama Paz'dan farklı bir durum var. Easy üst düzey oyun oynamaya devam etti. Yani Paz için aynı şekilde değildi. Yani Paz Valorant'a geçtiği dönemde de çok düşük seviyede Valorant oynadı. Hem takımıyla hem kendisi anlamına. Ve çok da uzun süreli bir sistem içerisinde yer almadı. Easy tam tersi.
CS'den Valorant'a geçtiği andan beri sürekli aktif ve üst düzey oynamaya devam etti. O yüzden onun durumu biraz daha farklı bence Paz'dan. Soulfly'in bence gelme ihtimali yok. Çünkü Sangal bırakmaz. Sangal şu an için oldukça başarılı gidiyor Counter-Strike takımıyla beraber. Öyle bir ortamda Soulfly'ı vermeyecektir. Bırakmayacaktır yani. Anca Sangal bir gün takımı dağıtmaya karar verir, vazgeçerse o zaman Soulfly boşa çıkar. Sumu'ya olmaz. Yabancı oyuncu olmaz. Türk olur. Bu kadro bence yabancı bir oyuncuyu kaldıramaz şu an. Hem iletişim anlamında hem de plan anlamında. O takım bayağı geri götürür. Yani aslında baktığında seçenekler bayağı azalıyor zaten. Bayağı azalıyor seçenekler. xantares askere gitmeyecek mi? Ya o bir aylık bir şey. Neden Wonderkid tarzı oyuncu çıkmıyor CS'den? Gelişmiyor. Oyuncular gelişmiyor. Etkisi büyük. Calyx Mayer geri döner. Imor AWP geçer mis gibi. Bence Calyx'in dönme ihtimali var. Yani zaten o seviyede çok fazla Counter-Strike oyuncusu yetişmedi Türkiye'de hala. Ama woxic'in olmadığı durumda kolay bir plan yok bence. Oğuzhan ikinci ayını kutlamış, teşekkür ediyorum. Lace Dragon 5. ay, çok sağ ol. Berkay ikinci ay, Root formayı giy büyüksün. <laughs> Teşekkür ederim Berkay. Patlıcan Tarifi ikinci ay, teşekkür ediyorum. I Elon King 4. ay, hocam xantares gider mi? Takım disband olursa gider. Abi yeter ya. Takımdan oyuncu çekilemez mi? Tabii ki de çekilir. Ama takımın seviyesi düşer çok. Sanmıyorum o yüzden ben öyle bir şey olacağını. Disband ne demek? Takımın dağılması demek. Disband kelime olarak da bir şeyin iptal olması gibi düşünebilirsin. Dağılma, iptal olma. Bu arada bence woxic Avrupa'dan kontrat bulabilir Major sonrası. xantares dediğim gibi şu an için bence gitme taraftarı değildir ama eğer takımla ilgili iyi bir plan olmazsa o da gitmeyi düşünebilir. O da Avrupa'dan rahatlıkla kontrat bulur. İkisi de kontrat bulabilir şu an Avrupa'dan. SS zamanında AWP'ci yoktu. Şimdi TR'de en iyi AWP'cilerden biri gidiyor. Başa döndük. SS zamanı gibi dağılacak. Üçüncü kutlu olsun Star Peak. Evet, SS zamanında woxic dışında AWP'ci yoktu. Aslında ondan sonra da bence gelmedi. Bir tek ben Easy'yi ondan sonraki dönemde Türkiye'den çıkmış bir AWP'ci olarak görüyorum. Yani hani kalıcı bir direkt main AWP olarak bir tek Easy'yi görüyorum. Üçüncü bir isim yok zaten Türkiye'de yetişen. Durum o. Woxic'in gidebileceği takımlar hangileri olur? Ya şu an için hem Avrupa'da hem Amerika'da AWP'ci yetişmiyor. Yani şu an bir tek CIS bölgesinde hala çılgınlar gibi AWP çıkıyor. İşte son dönemde yine seyrettiniz. Major'a katılırken RMR'de falan hala bir sürü AWP'ci çıkıyor. Ama onun dışında hem Avrupa merkezinde hem de Amerika'da hiç AWP'ci yok. Yani Amerika tarafındaki büyük yatırımları düşündüğümüzde Evil Geniuses her ne kadar CeRq olsa da belki vazgeçebilirler. İşte ne bileyim Liquid OC'den vazgeçebilir. Avrupa'da karma takımları düşündüğümde yani şu an pek mümkün değil ama hani mesela MOUZ boşta olsaydı, Torze olmasaydı MOUZ olabilirdi. Onun dışında nicoodoz çok iyi çıkış yaptı. Nicoodoz olmasa Fnatic tarzı bir şey olabilirdi. NIP düşünmüyorum ya. NIP şu an MNP oyuncu sorunu yaşıyor. Ama onlar böyle biraz hala İskandinav kafasında takım kurmak için. Yani Avrupa'dan başka ülke bölgesinden çok kimseyi alacaklarını düşünmüyorum ben. Yani ciddi bir AP eksiklikleri var ama öyle bir şey yapacaklarını düşünmüyorum ben. Main AP yok adamlarda. Evet, bayağıdır yok ama. Ama bir şekilde Major'a falan gittiler. Yani hani adamlar hala performans olarak belli bir seviyedeler. Dediğim gibi onlar çok şeyden almıyorlar. Yani Danimarka, Norveç, Finlandiya, İsveç falan oralardan oyuncu alıyorlar. Böyle çok onun dışında ülkelere gideceklerini düşünmüyorum. Zaten bu bile onlar için inanılmaz büyük bir yenilik. Full İsveç kadrosuydu. İlk defa kendi ülkeleri dışına çıktılar. Bu arada Özgür'ün bir şeyini de okuyalım. Tweet longer'ını bu arada. Size okuyayım ben. Sanırım tweet longer atmış bu arada. One chapter ends, another begins. Yani bir macera biter, bir macera başlar gibi bir şey. İyi akşamlar. Kurucu ortağı ve aktif CSGO oyuncusu olduğum Eternal Fire takımından kendi talebim doğrultusunda aktif kadrodan yedeğe çekilme kararı aldım. Bu kararı Malta'da hem Pro League hem de Major'a gidebilme hakkımızı kaybettikten sonra düşünmeye başlamıştım. Hatırlıyorsanız iki turnuvayı da sunan biri olarak hem RMR'de hem de Malta zamanında, yani Pro League zamanında demiştim ki bu iki turnuvada başarılı olamama çok büyük yara açacaktır diye. Çünkü gerçekten takımın belki de bütün emeklerinin en önemli iki tane noktasıydı orası. Bir tanesi Pro League gibi en büyük organizasyon, en büyük lig, bir tanesi de Major'a gitmek. Devam. Oyun değişikliklerinden, yaşadığımız çeşitli takım içi problemlerden, üst üste gelen değişiklikler sonrası çıkış yakalayamamamız ve bu sebepten ötürü 2023 sezonu için yeni oyuncular almak zorunda olmak, ekstra 1-2 sene daha istediğimiz noktaya gelebilmek için tekrardan oynamak, ilerleyen yaşım, motivasyonum ve mental sağlığım açısından tekrardan deneyebilecek bir durumda olmadığıma karar verdim. Uf, yoruldum ya. Bu şekilde devam etmek hem bana hem de takıma zarar vereceğini düşünerek bu zor kararı aldım. Daha kısa sürede daha ileriye gitmeyi sizler gibi hedefleyip arzulamıştık. Bu zamana kadar Eternal Fire takımının büyümesi ve başarıya ulaşması için elimden gelenin daha fazlasını yapmaya çalıştığım için içim rahat olacak. Ama bundan sonraki CSGO kariyerime tekrardan olduğu gibi uluslararası bir kadroda devam etmek istiyorum. İlerleyen süreçte de yeni sezon için takım tekliflerini değerlendireceğim. Bu zamana kadar başta CEO'muz Furkan Güven'i ve bu yola beraber çıktığım Can, Ömer, Yasin, Timur abi, Buğra, İsa, Azmican, İsmet, yakın süreçte aramıza katılan Engin, Ahmet, Polat abi ve sahnenin arka tarafında çalışan tüm değerli çalışma arkadaşlarıma takım için verdikleri emeklerden dolayı teşekkür ederim. Siz değerli destekçilerimiz sayesinde koca bir aile olduk ve desteğinizi turnuva için gittiğimiz uzak ülkelerde bile çok yakınımızda hissettik. Bu yüzden sizlere ayrı bir teşekkür borç bilirim. Gönül isterdi ki TRCSS için yaptıklarımdan daha fazlasını gitmeden önce yapabilseydim. Belki bir gün ama şimdilik elveda. 4EF. Ben bunu anlatırken Next'a parçaladı galiba. Chat'te seksaları görüyorum. Bu da 1-1'e doğru gidiyoruz galiba. Yani bu proje genel olarak düşündüğümüzde, yani xantares'le beraber woxic'in bir araya gelip bu projeyi başlatma hedeflerinde çok önemli bir başarı skalası vardı. Yani zaten bu oyuncular Avrupa'da kariyerli oyunculardı. Dediler ki biz bu başarıyı Türklerle de beraber yakalayabiliriz deyip bu işe giriştiler. Şimdi bunun olmadığı belli bir noktada elbet bugün gelecekti. Yani hangi gün olurdu bilmiyorum ama da hangi zamanda. Bunun tabii çabuk olmasının sebebi bence kesinlikle o ilk alınan karardı. İlk kararda, yani Yasin'in çıktığı dönemde bence bütün denge bozuldu. O takım devam etseydi bence bu kadar sorun yaşanmazdı ve belki de daha kolay çözülebilirdi sorunlar. Ama onlar bence her şeyi de bozmuş oldu. Ondan sonra da iyice işi çıkmaz bir noktaya götürdü bence. Benim şahsi gözlemim böyle. Paz'ın geri dönme ihtimali var mı bence? Yok. xantares nereye gider? xantares daha şu an bir yere gitmez. xantares önce bir bakacaktır neler yapabileceğini. Dediğim gibi ama kolay da bir şey değil. woxic'in yerine bir profil ve bir oyuncu bulmak bu oyuncu kıtlığında. İzleyemiyoruz Edos. Prodor selamlar abi, ne diyorsun? woxic'e alttan mı başlar yine üst takımlardan teklif alır mı? 9. ayın kutlu olsun Prodor. Bence Tier 2'nin altına düşmez woxic alacağı tekliflerde. Hatta Tier 1'i bile bulabilir bence kontrat dediğim gibi. Yani şu an mesela Liquid çok Uygun görünüyor Tier 1 kontratı için. Çünkü yani baktığımızda şu an hani woxic sonuçta XANTARES'ten farklı olarak şöyle bir kariyeri vardı. EF'ye gelmeden önce bir mola vermişti. Ve o mola vermede hep şu soru işaretleri oluşmuştu. Acaba woxic tekrar Tier 1 oynayabilir mi diye. Bence bu dönüş yolculuğunda IGL'lik dahil olmak üzere onu da yaptı. Bence Tier 1 oynayabildiğini tekrar gösterdi. O yüzden durum bu. Evet, chatte xantares de gitti. EF tweet yazan arkadaşı şöyle şeye doğru yolluyorum. Sonsuzluğa doğru. Kara deliğe doğru. Ve kendisi bu değerli kanalı bence göremeyecek artık bir daha. Bay bay. Gerçekten tam bir geri zekalı. Şimdi sorsan abi <laughs> abi <laughs> şaka <laughs> abi <laughs> niye kızdın ki abi <laughs> şaka. Değerli kanalı ne sanki belgesel yayınlıyor. Kardeşim az önce çok güzel bir belgesel. Bazı hayvan çeşitleriyle ilgili konuştuk, anlamadın mı? <clears throat> Yolla Root, ben de gidip baktım. Aynen öyle. Burada kimseyi şey yapmaya hakkı yok. Durum bu. Bence yani kolay bir süreç olmayacak. Şu an açıkçası Furkan'a sabır diliyorum. Çünkü ne oyuncu bulmak kolay, ne tekrar takım ayağa kaldırmak kolay, moral motivasyon. Bir sürü bilinmezlik arasında tekrar doğruyu bulmaya çalışacak. Kolay bir şey değil. Root sen ne olarak oynuyordun CS'de? IGL AP. Main AP artı IGL. O yüzden bu kadar çok fikrim var. Ego etkeni var mıdır genel olarak takımda? Yani egolu oyuncular hem woxic hem xantares ama profesyonel de oyuncular aynı zamanda çok uzun süredir üst düzey oynuyorlar. Takımlarda, yurt içinde, yurt dışında. Çok egoluk bir durum olduğunu düşünmüyorum. Anlaşmazlıklar olduğunu düşünüyorum ben. Aynen James gibi. Abi cevaplar mısın? TL ya da TSM olur mu? Taha'cığım TL konusunu konuştuk zaten. TSM konusu daha TSM'in şu an ne olduğunu bilmiyoruz ki woxic oraya gider gitmez diye yorum yapalım. Değil mi? xfl0ud'un yeteneğinin support olması sebebiyle çok arka planda kaldığını düşünüyorum. Second rifle olmalı ve daha fazla sorumluluk verilmeli bence. Bence xfloud oynaması gerektiği pozisyonda oynuyor ya. Yani çünkü aim'i iyi olmasına rağmen çok keskin bir aim yok Yasin. Yani Trader oynayabilir. Katılıyorum. Lurk oynayabilir. Katılıyorum ama hani entry veya entry'ye en yakın ikinci oyuncu, second entry falan bence biraz iddialı. Çünkü yani o biraz daha böyle pure yeteneğe bakan bir şey. Yani full crosshair odaklı, ben vurmaya gidiyorum'a odaklı olmak lazım.